Germencik Selçuk yolundayız. Bu yolla alakalı daha önce de önergeler verdik. Bu yolu daha önce de gündeme getirdik. Bu yol 10 küsür yıldan bu yana tamamlanmadı. 10 küsür yıldan bu yana bu şekilde duruyor. Bu yol çok yoğun bir yol, gördüğünüz gibi çok işlek bir yol. Bu yolda sürekli kazalar oluyor, can kaybı oluyor, mal kaybı oluyor. Bu yolun tamamlanmasına dair taleplerimiz de görmezden geliyor. AKP iktidarı 10 küsür yıldan bu yana bu yolu tamamlamadı. Tamamlayacak gibi de gözükmüyor. Biz bu durumu hem Aydınlı hemşehrilerimizin hem İzmirli hemşehrilerimizin takdirine bırakıyoruz ve buradan iktidara sesleniyoruz. Aydın'a tek çivi çakmadınız. Bu yolu bir an önce tamamlayın. Bu yolu bir an önce bütün haliyle hizmete açın.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Bakan, Meclis Başkanlığımıza Selçuk Ortaklar Aydın Karayolu üzerine bir önerge vermiştim. Önergeme 61 gün sonra cevap verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, bu yolu yoğun olarak kullanan İncirliova, Germencik ve Kuşadası'nda yaşayan vatandaşlarımız büyük mağduriyet yaşıyor. Yeni kazalar, can ve mal kayıpları yaşanmadan bir an önce bu yol bitirilmelidir. 2013 yılında ihalesi yapılan Selçuk Ortaklar Aydın Karayolu nasıl olur da 10 yıldan bu yana bitirilemez? Sayın Bakan, bu yol neden bitmiyor? Siz 2013-2018 yılları arasında Karayolları İzmir 2. Bölge Müdürü olarak görevdeydiniz. Bu süre içinde bu yolun bitirilmesi için bakanlıktan hangi çalışmaların yapılmasını istediniz? Ne yazık ki Aydın, kamu yatırımları bakımından hak ettiği değeri alamıyor.
Şöyle bir sorun kendinize. Hangi ilin hangi problemini çözdünüz? Misal milletvekili olduğum Aydın ilinde 12 yıldan beri Ortaklar Selçuk yolunu tamamladınız mı?